Dolaştım, sarmaşık
Hepimizin adına Sayın Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum Ege Bey'e. Gerçekten de kız istemede, nişanda, her şeyde halkla birlikte.
E, siyasetle fazla ilgilenmiyorum. Bu bir, benim için bir rol ve çok güzel bir rol. Gerçekten e, çocuksu yanı da olan ama gelenekçi de bir adam Münir Başkan.
duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim halelleştim, öptüm sevdim halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.
Ağzına sağlık.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben
Ee, Ege Bey, ben size şey, yani genel bir soru soracağım.
Yani elli yıldır bu işin içindeyim. Daha önce böyle bir şey yaşamadım. Bu da özellikle söylenmesi gereken bir şey diye söylüyorum. Gerçekten severek başladığımızda belki bir tane karavanımız vardı, belki iki tane. Yani üçü geçmez. Hepimiz ona sıkışıyorduk ve pandeminin en yoğun olduğu dönemdi. Maskelerimizle bir şevkle çalışıyorduk, birbirimizi kollayarak. Ama e, iş öyle bir noktaya geldi ki ben teşekkür ediyorum Ferhat Bey'e. Bugün her oyuncunun Sivrihisar'da, bakın bunun öncesinde geçen sene Eskişehir'de kalıyorduk. Sivrihisar'a yüz kilometre gidip oynayıp yüz kilometre geri geliyorduk. Bu ne demek biliyor musunuz? Her gün iki yüz kilometre, bazen bir gün içinde sabah akşam dört yüz kilometre eder. Her oyuncunun böyle bir trafiği var. İstanbul'dan ya da Ankara'dan gelenleri kastetmiyorum yine. Ama bu sene hani daha da verimli ve zamandan kazanmak için, çünkü bir saat sürüyor yol, git gel bir saat oluyor. Her oyuncuya bir ev verildi. Bu da çok önemli bir şeydi. Yani her şeyi var. Tası, şey, çay bardağı, halısı, televizyonu, bir apartman e, kiralanıp evler kiralandı. E, bu da çok önemli bir şeydi. Bunu daha önce hiç görmedim. Ben teşekkür ediyorum burada Ferhat Bey'e.
Her oyuncuya bir ev.
Tabii çok önemli bir şey bu. Alkışlanması gereken bir şey. O zor şartlarda e, çalışıyoruz. E, o yüzden e, devam etmiyorum. Eser Bey'e bırakıyorum.
Ee, yani şöyle bir şey var aslında. Sanatın her alanı birbirini çok fazla destekliyor. Ee, yani oyunculuk yaparken müzik de sizi çok fazla destekleyebiliyor. Rolünüze çok fazla şey katıyor.
Müzik de aslında sahnede bir şarkı söylerken o da oyunculuk gerektiriyor aslında. Bunlar çok girift, birbirine hizmet eden sanat alanları. Daha evvel de mesela şarkı söyleyen e, bir rol oynadım mesela Şevkat Yerimdar'da. Burada da bundan evvelkinde böyle bir şey yoktu. Ege'nin Hamsisi'nde yine Ferhat Eşsiz'le beraberdik. Köprü filmin bir dizisiydi. E, fakat şimdi tekrar şarkı söyleyen bir rol denk geldi ve insanlar tarafından sevildi. Ben de bundan dolayı çok mutluyum. E, işimi keyifle yapıyorum.
Kaset ne zaman çıkacak Selam Bey?
Yani teşekkür ederim. Efendim?
Kaset ne zaman çıkacak? Çıkması şart şart yani, bilmiyorum.
Yani ya aslına bakarsanız şöyle bir durum var. Ben müziği hayatımda çok e, profesyonel bir yere taşımayı düşünmedim. Çünkü bir şeyleri profesyonel yapmaya başladığınızda hobi olmaktan çıkıyor, e, ekonomik bir şeye dönüşebiliyor. O da e, benim deşarj alanımı öldürebilir korkusuyla ben müziği hep amatör yaptım aslında. Yani ben yine mesela şarkı söyledim, türkü söyledim ama ben oyunculuk yaparken onun içinde onu desteklesin diye e, bunu kullandım. E, ya bunun dışında elime mikrofonu alıp konserler tertipleyeyim gibi bir hayalim olmadı. Arada düşünüyorum böyle şeyler yapmak. Ama bu konuda da çok böyle bir açıkçası çok böyle özgüveni e, yüksek biri olduğumu düşünmüyorum. Ee, hobi olarak kalması şimdi benim için daha beni hayatta besleyen bir şey. Yani çok sevdiğim, beni hayatta rahatlayan, destekleyen bir şey müzik ve amatör olarak bir süre daha hayatımda kalması bana daha iyi gelecek. Şöyle bir şey var. Benim annem e, biz küçükken bizi ayağında sallarken bağlama çalan bir kadın. Yani bunlar e, kulağımıza e, dolmuş zamanında. Aşina olduğum bir şey olduğu için de ben de keyifle yapıyorum, söylüyorum.
Bunu öğrenmişse de şansı vardır. Ama tabii ki gençler için e, alaylı olun demem yani hani okul bitirmelerini tavsiye ederim. Yani kirli yerler ama oradaki samimiyeti düşünürsen buradaki samimiyetle eşdeğer giden bir şey.
Anlattığınız için. Tekrardan hoş geldiniz. Siz
Merhaba, ben Ramazan'ı çok seviyorum. Ona selamımı, ona selam söyleyin.
Orada.
Döndü'yü oynarken mümkün olabildiğince e, nefsinden arındırmaya özen gösterdim. E, çünkü çok özlediğimiz bir e, karakter bence. Çok küsüyoruz birbirimize, çok kavga ediyoruz. Yani bizim işimiz de öyle. Anadolu'nun tam ortasından anlatıyoruz hikayemizi.
Doğudan batıya, kuzeyden güneye bence çok birleştirici bir öğe o anlamda. E, hikayeye baktığınızda da psikolojik olarak yani e, herkes tekamülünü tamamlıyor bizim işimizde. E, içsel bir yolculuğu var. Bu da çok önemli. Yani e, bütün e, karakterlerin e, yolculuğundan etkilenerek aslında ben de işimi yapıyorum. Çok da mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.